Abi Okan biraz geniş Oldu mu? Biraz geniş alın abi. Hep beraber.
Var mı Sayın Valim?
Alper. Abi biraz geniş alalım. Bana da müsaade edin. Bir saniye efendim. Gel abi.
Şöyle öyle.
Ünal. Evet. Bir saniye.
Yolu açalım arkadaşlar şu an.
Sen gel.
Doğru gidiyoruz değil mi?
Sayın Valim harika gidiyorsun.
Alabilirsek.
Şöyle sola, sola. Sayın Valim sağ sol, sağ sol şeklinde yaparsak eğer. Aynen öyle. Senin araban nerede?
Resim alabilir miyiz Sayın Valim? Bir resim alabilir miyiz?
Altı Nokta Körler Derneğimizin Beyaz Baston yürüyüşüne geçen yılda katılmıştık. Ee, bu yılda hep beraber yürüyüşümüzü gerçekleştireceğiz. İstiyoruz ki e, görme engelli kardeşlerimizin zaten hayat içerisinde, gün içerisinde zorluklarla mücadele ederek yaşadıkları e, çevremizde birazcık daha onların hayatını kolaylaştırabilmek, birazcık daha onların zaten zorluklarla mücadele ettiği ortamı biraz daha zorlaştırmamak adına bir farkındalık oluşturmak için bugün buradayız. Görüyoruz bazen ve üzülüyorum. Bazen esnaflarımızın dışarıya ürünlerini çıkarmış olmaları, bazen onların yürüyeceği yollar üzerine park yasak yerlerine araçlarını park etmeleri, onların zaten zor olan hayatlarını birazcık daha zorlaştırmaya yarıyor. Ee, biz hem valilik, hem işte Kocasinan Belediye Başkanımız burada, hem Büyükşehir Belediye'miz, ilçe belediyelerimiz hep beraber onların hayatını kolaylaştırmakla mükellefiz. Bu bizim birinci derecede sorumluluğumuz. Kayseri'yi görme engellilerimiz için daha erişebilir, daha yaşanabilir bir kent yapmak istiyoruz. Onun için e, bir takım geçen seneki yürüyüşümüzden itibaren birazcık daha yol aldığımızı düşünüyoruz. Onların spor imkanlarını, onların yaşam içerisinde karşılaştıkları zorlukları bertaraf etmek istiyoruz. Etmeliyiz de. Şimdi hep beraber bir farkındalık oluşturalım ve e, neler yapabileceğimizi aynı zamanda tekrardan değerlendirelim diye bugün buradayız. Ben arkadaşlarımızla beraber bu yürüyüşe Katılmaktan dolayı, onlarla beraber olmaktan dolayı çok mutluyum. Derneğimize çok teşekkür ediyorum. Kayseri'yi engellilerimiz için daha yaşanılabilir bir şehir yapacağız inşallah ve engelli dostu bir şehir olma yolunda çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Bugün burada görme engelli kardeşlerimizin yaşamları içerisinde, gündelik hayatları içerisinde her gün rastladıkları belki engelleri, sıkıntıları biz bir nebze olsun yaşayarak onların hayatlarına ortak olmuş olacağız. Herkese sağlıklı, sıhhatli, hayırlı günler diyorum ama ki ortak yaşadığımız alan içerisinde değişik engel gruplarında olan, bizimle beraber bu dünyayı, bu çevreyi paylaşmış olduğumuz kardeşlerimizin de yaşam içerisindeki zorluklarına bir nebze olsun çözüm oluşturabilmek adına bu farkındalıkla birlikte inşallah bundan sonrasında daha engelsiz, daha erişilebilir bir Kayseri hep beraber inşa etmek dileğiyle hayırlı akşamlar diliyorum.
Beyaz Baston Farkındalık Günümüz e, aracılığıyla burada toplamış bulunmaktayız. Sayın Valimize ben bu konuda çok teşekkür etmek istiyorum. Geçtiğimiz yılda bu farkındalığı oluşturarak Kayseri'de gerçekten büyük bir etki yaratmıştı. İnşallah bu dönemde aynısını gerçekleştirip e, bir sonraki programda inşallah tekrardan birlikte olmak şartıyla.
Nasılsınız?
Gesi bağlarında dolanıyorum.